Merhaba, ben Mari Swaruu. Bu sizlerle paylaşmam gereken en önemli konulardan biri ve bunun daha önce de konuşulduğunu bilmeme rağmen, hiçbir zaman bugün ele alacağım yöne doğru gitmemişti. Bu benim görüşüm ve benim bakış açım, bu fikirlerin hiçbirini başkasına empoze etme niyetim yok. Pek çok kişi kanıt istiyor ama hayır, biz kanıt sunmayacağız. Birincisi, böyle bir kanıt fiziksel bütünlüğümüze ve güvenliğimize aykırı olduğu için, İkincisi de kimseyi ikna etmekle ilgilenmediğimiz için. Kimin görecek gözü varsa, dediğim gibi. Tüm bunları paylaşıyorum çünkü bunların geniş bir kitle için faydalı bilgiler olduğunu biliyorum. Çoğunlukla kendi gerçeklik algılarını oluşturma ve biçimlendirme süreçleri için buna ihtiyaç duyan yıldız tohumları. Anlaşılması ve sindirilmesi zor bir bilgi ama birilerinin bunu paylaşması gerekiyor. Zamanın başlangıcından beri aranızda her zaman insan olmayanlar yaşadı. Bazen sadece ziyaret ederek, bazen de çok daha uzun süre, hatta tüm bir yaşam boyu. Yıldız tohumlarından bahsetmiyorum, o başka bir konu. Bugün dünya dışı varlıkların belirli bir türünden bahsedeceğim. Fiziksel olarak dünya insanlarına tıpatıp benzeyen ya da en azından dışarıdan bakıldığında bir kot pantolon ve bir ron roll tişörtüyle insanmış gibi görünebilecek kadar benzeyen Lyran uzay insanlarından ya da geniş bir dünya dışı varlık grubundan bahsediyorum. Dünyaya girip çıkan o kadar çok uzay insanı ırkı oldu ve olmaya devam ediyor ki, hepsini saymaya çalışmayacağım bile, ancak bunu yaygın olarak yapan en bilinenlerden bazıları Ummitler, sonra elbette Centauri veya Alfratanlar, Antareanlar ve Taygetanlar da dahil olmak üzere Pleiades yıldız sisteminden pek çok kişi. Dünyaya girmenin üç ana yolu vardır. Birincisi, bir ruhun fiziksel olarak orada doğmasıdır, bir yıldız tohumu. Bu ilk türe sürünerek giriş denir. İkincisine adım atma denir. Bu, bir ruhun dünyada daha fazla yaşamak istemediği ve evine geri dönmek istediği, ancak sağlıklı bir insan bedeninde yaşadığı zamandır.
Yaşamın şu ya da bu noktasında, diğerlerinin yanı sıra doğum öncesi anlaşmalara bağlı olarak, bu ruh sağlıklı insan bedeninden çıkar ve yerini yaşamın o noktasından itibaren insan deneyimine devam etmek isteyen başka bir ruh alır. Bu yeni ruh, tüm yaşam anıları, sorumlulukları ve sorunları da dahil olmak üzere ilk ruhun tüm yaşamını ve kimliğini miras alacaktır. Ruh değişimi bir kaza, ölüme yakın bir deneyim ya da sadece uyku sırasında gerçekleşebilir, ancak normal uyanıklık saatlerinde gerçekleşen vakalardan da söz edilmektedir. Üçüncü tür ise benim bahsetmek istediğim ve bahsetmem gereken türdür ve buna aşağı inme denir. Bu, belki de daha önce hiç dünyada bulunmamış ve herhangi bir yaşta olan tam bir dünya dışı varlığın, kelimenin tam anlamıyla dünya dışı bir yıldız gemisinden inmesi, bir insan gibi giyinmesi ve bir insan gibi görünmeye çalışarak topluma girmesidir. Bunu asırlardır yapıyor olsalar da, bugünlerde sayıları rekor düzeyde. Belki de dünyada o kadar çok çılgınlık yaşanıyor ki, insan gibi görünmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. İnsan gibi giyiniyorlar, bir yıldız gemisinden iniyorlar, sonra gidip dünyada yapmak istedikleri ya da yapmaları gereken her şeyi yapıyorlar ve işleri bitince de önceden belirlenmiş bir alana gidip arkadaşlarıyla birlikte yıldız gemileri onları klasik bir toz duman içinde tekrar alıyor. Bazıları birkaç dakikalığına ya da birkaç saatliğine aşağı inip yiyecek gibi bir şeyler alabilir ya da bilimsel örnekler alabilir. Bazıları ise aşağı inmeden önce uydurdukları bir insan kimliğini ya da ölmüş veya kaybolmuş bir insanın kimliğini kullanarak uzun yıllar dünyada yaşayabilir. Bürünecekleri kimliği çok dikkatli bir şekilde planlarlar ve kendilerinden beklenen gibi davranmak için ne gerekiyorsa onu yaparlar. Bunun için sayısız varyasyon vardır. Şimdi açık ve doğrudan Swarunianlar hakkında konuşacağım. Daha önce de belirtildiği gibi, Swarunianlar Taygetalıların genetik olarak farklı bir varyantıdır ve özelliklerinden biri de dünyanın etrafında ya da dünyada tam olarak üvey evlat olarak bulunma alışkanlığına sahip olmalarıdır. Çünkü dünyayı ve insanlarını sevmeye başladık ve onu Pleiadian yıldızı Taygeta'nın yörüngesindeki gezegenlerden sonra ikinci evimiz olarak algılıyoruz. Dünyada o kadar uzun süredir insan nüfusuyla iç içe yaşıyoruz ki, pek çok güzel şeyi benimsediğimizi anlamak son derece mantıklı, çünkü insanlık ve dünya benimsenecek ve değer verilecek güzel şeylerle dolu. Yani evet, çok fazla insan etkisine sahibiz. Kötüyü değil iyiyi almak için elimizden geleni yaptığımızı biliyorum ama bazen ikisi bir araya geliyor ve biri diğerini tanımlıyor. Ancak çok açık bir şekilde belirtmem gereken bir şey var ki, orada yaşamış olsak da hiçbirimiz orada doğmadık.
Bizler insan değiliz ve yıldız tohumları da değiliz. Bizler gezegen dışında doğmuş, buradan çok uzaklarda büyümüş ve eğitilmiş tam uzaylılarız. Tam Taygetanlar da dahil olmak üzere birçoğumuz, hemen hemen her nedenle insan kimliğine büründük. Çoğunlukla sadece dünyada bulunabilmek, arkadaşlarımızla birlikte olabilmek ve güzel gezegeninizin sunduğu her şeyin tadını çıkarabilmek için. İnsan kültürü ve uzaydaki yaşam hakkında diğer yıldız ırkları arasında da benzersiz bir bakış açısına sahibiz ve aynı zamanda insanları diğer yıldız ırklarının çoğundan daha iyi anlayabiliriz. Çünkü biz de sizinle birlikte oradaydık. Dünyada hayatta kalmak için neler gerektiğini biliyoruz. Araba kullandık, marketlerinizden yiyecek satın aldık ve örnek olarak çikolatanızın tadının nasıl olduğunu biliyoruz. Kelimenin tam anlamıyla aynı anda iki dünyada yaşıyoruz. Bir seferde aylarca ya da yıllarca aranızda yaşayabiliriz ya da çoğumuz gibi sadece birkaç saatliğine ya da en fazla birkaç günlüğüne aşağı iner ve sonra buraya, dünyanın yörüngesindeki büyük ana gemimize geri döneriz. Ya da yakında tekrar dünyaya geri dönebiliriz ya da bir süreliğine veya temelli olarak gezegenlerimiz Temmer ve Erra'ya geri dönmeye karar verebiliriz. Her ne kadar Swarunianlardan bahsediyor olsam da, kendim de onlardan biri olarak, birçok Taygetalı bunu daha önce yaptı ve hala bizim yaptığımız gibi yapıyor ve daha önce de söylediğim gibi, insan görünümlü pek çok yıldız ırkı da bunu her zaman yapıyor. Dünyada bulunduğumuz ve hatta orada yaşadığımız için, diğer pek çok şeyin yanı sıra, güzel rahat ayakkabılar ve giysiler, özellikle pamuklu olanlar, müziğinizin bir kısmı, özellikle de eski ya da yaşlı olanlar ve harika yiyeceklerinizin çoğu dahil olmak üzere, insanlığa ait pek çok şey için bir tat, bir ihtiyaç geliştirdik. İnsan kültürü ve uzaydaki yaşam hakkında diğer yıldız ırkları arasında da benzersiz bir bakış açısına sahibiz ve aynı zamanda insanları diğer yıldız ırklarının çoğundan daha iyi anlayabiliriz. Çünkü biz de sizinle birlikte oradaydık. Dünyada hayatta kalmak için neler gerektiğini biliyoruz. Araba kullandık, marketlerinizden yiyecek satın aldık ve örnek olarak çikolatanızın tadının nasıl olduğunu biliyoruz. Kelimenin tam anlamıyla aynı anda iki dünyada yaşıyoruz. Bir seferde aylarca ya da yıllarca aranızda yaşayabiliriz ya da çoğumuz gibi sadece birkaç saatliğine ya da en fazla birkaç günlüğüne aşağı iner ve sonra buraya, dünyanın yörüngesindeki büyük ana gemimize geri döneriz.
Ya da yakında tekrar dünyaya geri dönebiliriz ya da bir süreliğine veya temelli olarak gezegenlerimiz Temmer ve Erre'ye geri dönmeye karar verebiliriz. Her ne kadar Swaruuneanlardan bahsediyor olsam da, kendim de onlardan biri olarak, birçok Taygetalı bunu daha önce yaptı ve hala bizim yaptığımız gibi yapıyor. Ve daha önce de söylediğim gibi, insan görünümlü pek çok yıldız ırkı da bunu her zaman yapıyor. Dünyada bulunduktan ve hatta orada yaşadıktan sonra, diğer pek çok şeyin yanı sıra, güzel rahat ayakkabılar ve giysiler, özellikle pamuklu olanlar, müziğinizin bir kısmı, özellikle eski veya yaşlı olanlar ve harika yiyeceklerinizin çoğu dahil olmak üzere insanlığın pek çok şeyine karşı bir tat, bir ihtiyaç geliştirdik. Ancak bazen, burada dünyanın yakınında, yörüngesinde ya da yüzeyinde bulunduğumuz için, hayatta kalmak için dünyanın kaynaklarına bağımlı hale geldik. Ayrıca Taygetalılar mantıken bize insani şeyler ya da Taygetan kökenli olmayan herhangi bir şey sağlayamayacağından ve açıkçası normal bir işte çalışamayacağımızdan, dünyada hatta dünya yakınlarında yaşamaya devam etmek için ihtiyaç duyduğumuz yiyecek ve her şeyi satın almak için bir şekilde biraz para kazanma ihtiyacı içindeyiz. Ayrıca sanatınıza, bazı aletlerinize ve bazı oyuncaklarınıza da ihtiyaç duyuyoruz. Bu yüzden Yazhi bir önceki videom, Yazhi ve çocuk oyunları, inda tanıdığınız marka bebekleri seviyor. Ve evet, pek çok şeyi taklit edebiliriz ama asla yiyecekleri taklit edemeyiz. Çünkü bu gerçek olanın toksik bir karikatürüyle sonuçlanır ve bunun gerçek bir besin değeri yoktur, ama bu başka bir konu. Ancak, örneğin nesneleri kopyalayabiliriz. Ancak bazen sadece orijinal eserleri tercih ederiz çünkü onlar gerçek eserlerdir ve tahmin edebileceğiniz gibi en çok el yapımı olana değer veririz. Sanırım bu, bazen neden fazla insan olarak görüldüğümüzü açıklıyor, çünkü kültürünüzden ve gezegeninizden pek çok güzel şeyi benimsedik. Ve tüm bunları, geldiğimiz Taygetan kültürünün değerleri ve geri kalan her şeyiyle güzel bir şekilde harmanlayarak kişiliğimize dahil etmeyi başardık. Geçerli bir şekilde, çoğu Taygetalı düşünce ve doğa olarak bizden daha dünya dışıdır. Çünkü dünyaya ve onunla ilgili olan her şeye dair benzersiz bakış açımıza ve anlayışımıza sahip değillerdir. Bu yüzden Taygetanlılar genellikle bize, Swaruuneanlara, görüş ve tavsiyelerimizi almak için gelirler. Dünyada neler olup bittiğine, onu kontrol eden kabala, onların gündemlerine ve benzerlerine ilişkin özellikle net bir görüşe sahip olduğumuzu bilirler. Bizler her iki kültüründe, hem insan hem de Taygetan, net ve eşsiz bir anlayışına sahip danışmanlarız. Bu da neden konuşmamın çoğunu başkalarının değil de bizim yaptığımızı açıklıyor.
Bizler burada, dünyanın yakınında ve üzerinde keşif gezginleri, araştırmacılar ve kaşifleriz. Ve biraz daha kendimden bahsedeyim. Evet, dünyada yaşadım ve geç çocukluğumun uzun yıllarını, yakında 15 yaşında olacağım. Orada okula gitmenin nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Öğretmenimin verdiği bilgilerle çeliştiğim için müdürün odasına gönderilmenin nasıl bir şey olduğunu biliyorum ve bunu daha iyi bildiğim için yaptım. Sokaklarınızda yürüdüm, sinemanıza gittim ve hatta yakın zamanda bir yüz maskesi takmak zorunda kaldım. Tüm bu durumlar buraya, dünyanın yörüngesinde bir yıldız gemisine geri dönmemin ana nedenidir. Svaruneanlar iki kültüre sahipler ve her ikisini de çok iyi biliyoruz. Bu nedenle kendi benzersiz yolumuz ve bakış açımızla dış politika hakkında konuşmak için en nitelikli kişiler arasında olduğumuzu biliyorum. Ve tüm bunlar bizi daha az et yapmıyor. Daha önce de açıkladığımız gibi, insani olan ile dünya dışı olan arasında net sınırlar yoktur. Bu, dünyada yalnızca birkaç kişinin anlamaya başladığı sisli, bulanık bir sınırdır. Bunun bir nedeni de dünya dışı varlıkların bunu çoğunlukla kendi güvenlikleri için uzun süre bir sır olarak saklamış olmalarıdır. Svaruneanlar dünyayı ve insanlığı en az Taygeta'yı ve içindeki her şeyi sevdiğimiz kadar seviyorlar. Bizler iki dünyanın ve iki kültürün çocuklarıyız. Bugün beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Tüm sevgimle ve kocaman kucaklıyorum. Mari Swaruu.